Bize, İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha. Yorulmak yok hiç bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Yetişiriz her yere. Hazırız biz yine. Durmak bilmeyenlerle. Gücümüz Türkiye. İşimiz belediye.
Madem birlikte yazacağız bunu, geleceğe beraber bakacağız. O zaman hep birlikte buradan cümle aleme ilan ediyoruz. Benimle birlikte arkamdan Ecevit! Ecevit! Ecevit!
Güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha. Yorulmak yok hiç bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Yetişiriz her yere. Hazırız biz yine.
So- son günlerde neden Bülent Ecevit Atalay diye soruyorlar. Hepimize sağda solda muhatap oluyoruz bu soruya. Bunun için her zaman dile getirdiğimiz sözler. Yerel sorunları biliyor. Gökçeada'nın neye ihtiyacı olduğunu çok iyi biliyor. Çözüm üretecek cesareti ve planları var. Çünkü sorunları Gökçeada'da yaşayarak büyüdü Bülent Ecevit Atalay. Sonbahar kış, ilkbahar yaz, bütün mevsimlerde o buradaydı. Bizimle beraberdi. Yağmur yağdı, sel oldu, o buradaydı. Fırtına çıktı, gemiler çalışmadı, elektriğimiz yoktu, Ecevit yine buradaydı. Deprem oldu, yine buradaydı. Yangın çıktı, ormanlarımız yandı, Ecevit yine buradaydı. Gökçeada'mızın en zor günlerinde hep buradaydı. Her zaman yanı başımızdaydı Ecevit. on bir ay ada dışında bir ay yaz tatili için adaya gelenlerden hiçbir zaman olmadı. Sosyal medya paylaşımlarından Gökçeada'yı takip edenlerden hiç olmadı. Neden Bülent Ecevit Atalay diye soranlara o zaman ne diyeceğiz? O hep Gökçeada'daydı, Gökçeadalıydı.
Ne diyoruz? Bugünden itibaren soranlara neden Bülent Ecevit Atalay diye sorduklarında hep beraber söylüyoruz. O hep Gökçeadalıydı, hep Gökçeada'daydı. Ne diyoruz? Hep beraber. O hep Gökçeada'daydı, hep Gökçeadalıydı.
Ülkem güzel mi güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var da, yorulmak yok hiç bizlere. İşimiz gücümüz Türkiye, yetişiriz her yere. Hazırız biz yine, durmak bilmeyenlerle. Gücümüz Türkiye, işimiz belediye. Güzel mi güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız.
Neden Bülent Ecevit Atalay dedikleri zaman doğayı koruyor. Adanın güzelliklerini koruyup çevre dostu projeler üretiyor. Çünkü o Gökçeada'nın doğasının eski halini biliyor. Neden Bülent Ecevit Atalay dendiği zaman adalet için kadın, erkek, genç, yaşlı demeden herkese eşit fırsatlar sunuyor. Neden Bülent Ecevit Atalay dendiği zaman yenilikçi fikirler, ada için akıllıca çözümler sunarak herkesin hayatını iyileştirmeyi hedefliyor. Halkla iç içe kararları hep birlikte alalım diyor Bülent Ecevit Atalay. Herkesin fikrini, hepimizin fikrini bizden daha çok önemsiyor Bülent Ecevit Atalay.
Güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiç bizlere. İşimiz gücümüz.
Kısacası Bülent Ecevit Atalay'ı desteklemek Gökçeada için iyi şeyler yapacak birini seçmek demek.
Ülkem güzel mi güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiç bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Yetişiriz her yere. Hazırız biz yine, durmak bilmeyenlerle. Gücümüz Türkiye. İşimiz
Ve işte büyük umutlarla, büyük hayallerle dolu bir Gökçeada için hep birlikte büyük coşkuyla Bülent Ecevit ATALAY!
Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiç bize.
Eller bayraklar havaya! Hep birlikte!
İşimiz gücümüz Türkiye. Yetişiriz her yere. Hazırız biz yine, durmak bilmeyenlerle. Gücümüz Türkiye.
Gökçeada'nın geleceğini birlikte yazmaya var mıyız?
İşimiz
Geleceğe beraber bakmaya var mıyız?
en iyi eder, uğruna her şeye değer.
O zaman hep birlikte Ecevit!
Biliyorsun değil mi?
Ecevit!
Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize.
Ecevit!
İşimiz gücümüz.